Merhaba, bu videomuzda açtığımız kanalımıza kapak fotoğrafı ve profil fotoğrafı yapacağız. Hiç bekletmeden videoya geçelim. Öncelikle profil fotoğrafını yapalım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz siteye gireceğiz. Ben bunları video açıklama bölümüne ekleyeceğim. Buraya girdikten sonra logos bölümüne tıklıyoruz. Buradan YouTube profil fotoğrafını tıklıyoruz. Bu bölüme e, kanalınızın ismini yazarak otomatik bir logo oluşturabilirsiniz. Bizim kanalımızın ismi Doğum Günü Şarkıları. Bu şekilde bir arama yapalım. Bunu düzenleyebiliyorsunuz zaten. Bakın çok güzel şeyler çıkarttı. Şu e, geçerli, bizim için uygun aslında. Bu da uygun. Bunu kullanalım. Üstüne tıkladığınızda zaten Edit Logo diyor. Buradan istediğiniz ikonu da ekleyebilirsiniz. Yazıları değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, e, sol köşede Icons bölümünü tıkladığınızda ne ile ilgiliyse artık e, bizimki doğum günü. İngilizce yazarsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Birthday yazalım. Bu şekilde e, değişik pastalar çıktı. Değişik ikonlar çıktı. Hoşunuza giden bir şeyi buradan e, seçip şu şekilde örnek veriyorum. Bu kalbe ekleyen tıkladığınızda bu şekilde değiştiriyor arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Ben geri aldım. Bu benim için uygun çünkü. E, ismi değiştirmek için bunda iki defa tıkladığınızda zaten yazının içine girer. Şöyle silelim. Büyük harflerle bizde doğum günü. Aşağı geçelim. Şarkıları. Hepsini seçtiğinizde yukarıda ortalayacaksanız eğer hizalı bir şekilde şöyle ortadakini center tıkladığınızda bu şekil gelir. Bu alttakini almamız lazım. Bir, bununla bir işimiz yok. Herhangi bir slogan eklemeyeceğiz. Bu da biraz açık oldu arası ama onu düzeltecek bir şey var mı burada? Ben normalde Photoshop'ta tasarlıyorum daha profesyonel şekilde. Evet. Bunu da buradan çözmüş olduk. Böyle işimizi görür aslında ya profil fotoğrafı için. Ha, özenmek isterseniz dediğim gibi süslemeler yapabilirsiniz. Buradan A I ikonu tıkladığınızda yapay zekaya da buraya promptunuzu girdiğinizde oluşturabilirsiniz, çizdirebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim işimi görür ama. Download diyorum. Giriş yapmam lazım. Google hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Bu tür siteler çünkü illaki bir üyelik istiyor. Bir bölümde zaten ücretsiz. Tekrar download diyelim. Ee, JPEG işimizi görür. Aşağıda hazırlıyor şu an. İndirecek. Evet, indi. Bunu şöyle bir masa üstüne alalım. Sanırım size görünmeyecek ben masaüstü. Şimdi kapak fotoğrafı yapmak için e, yine yukarıda siteyi gördünüz. Video açıklama kısmına ekleyeceğim. Burada arkadaşlar sitenin ilk girişine gidelim.
Buraya geldiğinizde yukarıdan şablonlar, aşağıda gördüğünüz gibi YouTube, YouTube kapakları, YouTube tanıtımları, yani diğer sosyal medya platformlarınız için de buradan düzenlemeler yapabilirsiniz. YouTube kapaklarını seçtiğinizde önünüze böyle şablonlar geliyor. Hazır şablonlar. Yukarıdan yine kanalınızla alakalı şuradan aratabilirsiniz. Mesela ben doğum günü yazayım bir. Bu tür şablonlar geldi. Bakalım bir içinden hoşumuza giden olacak mı? Şöyle biraz ilgi çekici bir şablon arıyorum. Daha doğrusu konseptimize uygun. Şu güzel. Şu güzel. Beğendiğiniz şablonu tıklayın arkadaşlar. Tıkladığınızda bu şablonu kullan diyorsunuz. Hesap oluştur deyin. Evet. Giriş yaptı. Şu anda değil deyin. Abone olmayın yani arkadaşlar. Burada herhangi bir şeyi seçin. Kaydet devam edin deyin. Ya sürekli kullanacağımız bir site değil açıkçası. Buradan yine düzenleme yapabiliyorsunuz. Mesela burada İngilizce abone ol yazıyor. Biz bunu hemen tıklayalım. Abone ol. Türkçeleştirelim. Bu şekil. on numara süper. Ya Photoshop bilgisine de gerek yok. Şöyle o ikonunu da biraz alalım. Şöyle güzel oldu. Şimdi bunu da silelim. Bunu çift tıklayalım. Doğum günü şarkıları. Şimdi sığmadı. Hepsini bir seçelim. Yazı fontunu biraz küçültelim. Yukarıdan tekrar ortalayalım yazımızı. Seçmek için herhangi boşluk bir yere tıklayıp şöyle üstüne geldiğinizde göreceksiniz zaten. Şöyle bir kapak işimizi görür. Şu yazıyı da kaldıralım. Mesela çocuk yerine e, ne ekleyelim biz? Bir pasta resmi olabilir. Silelim bunu. Soldan fotoğraflar diyelim. Buraya pasta yazalım bir. Neler çıkacak? Evet, şu yanda e, elmas gördüğünüz ikonlar, fotoğraflar premium oluyor arkadaşlar. Ücretli yani. Biz onların olmadığı bir fotoğraf seçeceğiz. Şöyle inelim, bir dikkat çekici böyle güzel. Şu güzel. Şu güzel, evet. Şimdi bunu aldık. Ee, ekleyeceğimiz yer yuvarlak. Fakat bizdeki kare. Bunu nasıl yapacağız? Kendi kendine oldu. <laughs> İçine girince kendi kendine oldu arkadaşlar. Normalde onun e, yolu farklı. Şu şekil yapabiliyoruz. Örnek başka bir fotoğraf ekleyeyim. Şunu seçtiğinizde bunu yuvarlak yapmanın yolu bakın. Şu şekil göstereyim. Seçiyorsunuz. Yukarıda e, maske uygula diyorsunuz. Sol taraftan yine premium olmayan aşağıda bakın yuvarlak var. Şurada mouse'u gördünüz. Tıkladığınızda yuvarlak hale getiriyor. Şuradan bak görüyorsunuz zaten size bir şablon veriyor. Fotoğrafı içinde oynatın arkadaşlar.
Şöyle kısabiliyor muyuz? Kısamıyoruz fotoğraf küçük olduğu için. Veya bunu kısabilirsiniz. Maskeyi kısabilirsiniz. Fotoğrafı içinde oynatın. Nereye getirmek istiyorsanız şöyle kısalım mesela. Şu kadarını alacaksınız. Böyle yap. Enter'a basın arkadaşlar. Buyurun. Yuvarlak şekilde geldi yine. Ha, bu bizim işimizi görmez. Benim işimi görmez en azından. Bu şekil kullanacağım ben. Yani şu an bu şekil güzel oldu bence. Daha çok bir süslemeye de gerek yok. Benim için bu yeterli. Aktar diyoruz. Burada JPEG kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanal resmini de masa üstüne alıyorum. Şimdi buradan çıkıyoruz. YouTube hesabımıza giriş yapacağız. Evet, girişimizi yaptık tekrardan arkadaşlar. Kanalı görüntüle diyoruz. Kanalı özelleştir. Banner resmi dediği kapak resminiz. Aşağıdaki resim dediği zaten e, profil fotoğrafınız. Yükle diyoruz banner resminden. Ben hemen şimdi oluşturduğum fotoğrafı seçiyorum. Sizde şu an görünmüyor. Seçtim şu an, evet. Bu şekil bak gördüğünüz gibi tam oturdu arkadaşlar. Şöyle bu şekil bilgisayarda görünen mod. Şöyle gezdirdiğinizde bakın televizyonda görünen mod şöyle. Fotoğrafın hepsi. Az aşağı indirin. Masa üstünde görünen boydan olduğu gibi şuraya geldiğinde tüm cihazlarda görünebilir bu şekil. Çok güzel bir ayar. Bu şekil bitti diyorum direkt. Profil fotoğrafına geliyorum. Oluşturduğum profil fotoğrafını seçiyorum. Bunu renklere uygun yapabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen sizin görsel zevkinize kalmış. Profil fotoğrafımı da yükledim arkadaşlar. Yayınla diyorum. Kanalı görüntüle diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kapak fotoğrafımız, profil fotoğrafımız çok güzel bir şekilde, ayarlı bir şekilde geldi arkadaşlar. Kapak fotoğrafı ve profil fotoğrafı tasarlama ve yükleme bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani çok bir e, tasarım bilgisi bilmenize de gerek yok. Verdiğim sitelerden çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, profil fotoğrafı ve kapak fotoğrafı tasarlama ve yükleme videomuz bu kadardı arkadaşlar. Uzun tutmamaya çalıştım sıkılmamanız adına. Diğer videoda görüşürüz. Diğer videoda neler yapacağız? Diğer videoda içeriğimizi oluşturacağız. Yapay zeka şarkı söyleteceğiz. Onu videoya çevireceğiz ve kanalımıza yükleyeceğiz arkadaşlar. Asıl başlayacağımız yer orasıdır. Bu video ile alakalı veya başka bir şeyle alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, zili açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.